Değil mi?
Dayı bizim en zeki adam Ethereum'muş amına koyayım. Biz uyumadık lavuğa.
<laughs> Harbi ya. Ne diyor? Cephane mi yok diyor. Ananın amına koyayım. sekiz, on altı.
Biz aynı böyle dolduralım direkt kaçalım dayı. Daha demin o lootlarla kaçaydım var ya çok iyiydi ya.
Tamam. Robota bunu koyuyoruz.
Oyunun mantık güzel aslında.
Yani hızlı. Aha.
Girdin mi?
Evet.
Alt kapatınca geç giriyor ama.
Got your gun ready, Raider.
Ha, X basınca bak şeyin değişiyor.
Do keep your wits about you when you take on Ark.
Baktığın yer değişiyor.
Too much noise, and you'll attract unwanted
Neye basınca?
X.
attention. And don't forget to grab the alloy from the machines you bring down.
Şey gibi mi amına koyayım? E T S'de arkaya bakma şey.
<laughs> Duvardan.
Oo. Çok iyiymiş lan, ben şimdi gördüm.
Evet.
Dayı toplayabildiğimiz kadar toplayıp kaçar ot hemen.
Tamam.
Çıkış yerlerine bakalım.
Çıkış. Yine aynı yerlerde ileride.
Let's go to the power generation complex.
Oo lavuk dayı gel, sert yer istiyor.
Nereye istiyor?
Üstümüzü. Adam vardı burada.
Dayı benim silah bir mermi.
Bir mi?
Bir sıkıyorum yere alıyorum, bir sıkıyorum yere alıyorum.
Allah Allah.
İki silah var ama. Rahat ol. Bu sefer hazırlıklı geldim yani.
Ne?
Bu sefer artık çıkacağız yani.
Nola girdin. <laughs>
Abi o robotu sen görmedin. Görseydin aklın çıkardı bana öyle değil.
Görmedim.
Lavuk beni öldürdü, üstüne bekledi bir de ama. Hasım.
<laughs>
Ve boşuna ben yük mük yaptım. Sakın fazla yük alma ama.
Okey.
Direkt ölüme davet yani.
Dayı boşalt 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 kasaları boşalt.
Ama şey var. Dal- Dalgalar var.
Dalga dümen.
Dayı da
Dayı.
görmedim yanımda ya.
Oh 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 dayı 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 dayı.
Ne var?
Yüzüme biri sıçtı. Dayı. Nerede oğlum baba geliyor. Yerde bir şey, bir şey sürünüyor.
Sesler ne? Ananı sikeceğim şimdi her yerden bir şey geliyor.
Ses ne ya? Sanki bir şey nefes alıyor.
Oğlum bizim lavuğu yemesinler.
Oğlum kime sokuyor bu amına?
Ben çok mu gittim? Ne yaptım? Oğlum bir... Oo dayı sıkışıyorlar.
Ne? Kim?
Adam var burada.
Harbi mi lan?
Bu ne lan? Örümcek var.
Aha. Tamam şuna bak, küçücük.
Oğlum biri var burada dayı.
Oo.
Sıkış ses var görmüyor musun?
Tamam dikkat dikkat evet evet evet. Dayı silahı inelim.
Gel gidelim mi?
Heh.
Burada biri var.
Evet. Oğlum amına koyayım ya. Lavuk çimkirdi amına koyayım.
Oğlum Molly de gelsin. Rabbit. Uçun oldu gel.
Ne aç kapıyı. Adam adam adam. Kurşun bitti.
Neredesin lan?
Gel gel gel.
Kalkana gitti birine.
Bombamız yok ki.
Birinin kalkana gitti. Onun sikeyim.
Lan smoke yedik.
Bizim lavuk nerede?
Girdi içeri dayı gel.
Üste çıkıyor bu. Üste mi acaba?
Evet üstte.
Ben yedim. Lan oğlum. Gerizekalı ya. Loot'a girdi.
Tamam.
Mal.
Biri daha var yukarıda. Last.
Çok yukarıda herhalde.
Evet. Dayı bayılttım pişi.
Arıyorum bunu hemen.
Geldi gel. Mini. Yok. Kaç, kaçıyor lan bu lavuk. Baksana sıkışıyor.
Ananı. Yeme. Dayı ben yine fullüm.
Lan. Oy amına koyayım dayı.
Acil gidelim <laughs> buradan.
<laughs> Dayı dikkatli ol.
Aa burada Ferro var, Ferro.
O ne? Ne oluyor? Aha burada var abi, aldım Ferro'yu.
İsterim. Dayı kaçalım buralardan.
Ağırlık çok diyor dayı bana, ne diyor?
Niye gidiyorsun?
<laughs> Aha. Adam şey açtı dayı.
Kaçalım kaçalım. Benimki de ağırlık çok diyor. Gel gidelim.
Adam kapıyı açtı.
Hadi oğlum. Sen misin lan oğlum?
Dayı ağırlığı <laughs> dur ayağını bıraktım. Yürüyemiyordum dur. <laughs> Gel gidelim dur.
Ben de mi bıraksam ya?
Çıkış nerede? Dayı gel. Sarıda.
Ben de bırakacağım.
Dayı bırak, yürünmüyor yoksa. Nasıl çıkacağız ki oraya?
Ferro'yu da bıraktık. Oğlum dur bir şeyler alayım ya. Boşuna bıraktık. Bekle geliyorum. Beraber gidelim.
Tamam.
Tamam. Temiz. Lavuk gitti bu arada ha. O açtı.
Evet ya kaçtı. Buradan çıkış yokmuş ki.
Neyse kapıştık vurduk da be. Bu da bir şey.
Love yeri işaretlemiş. Allah Allah. Gel gidelim şuradan.
Üstü başı ağırlık olunca koşmuyor yemin ederim.
Evet çok kötü.
Ben daha demin öyle kaçmaya çalıştım ya. Koş lan abi. Bu üçü direkt gelişti. Nereye gidiyor bu acaba? Bu adam biliyor mu ki biz de bunu takip ediyor?
Galiba hiç biliyor gibi koşuyor da bilmiyorum.
Oğlum bu loot'a koşuyor gibi ama hadi hayırlısı.
Galiba. Adam kaçtı ya oradan.
Oğlum o nasıl gitti ama?
Oo.
Ay ben gidiyorum ya. Gel ya buradan gidelim.
Dayı oo.
Gel gel gel. Burada çıkış.
Oğlum. Domuz gibi nefes alma ya.
Oğlum sana ne oluyor ama ya? Oğlum ne diyor?
Dayı ya. Adam nasıl duymuyor mu?
Gel şunu vuralım.
Kurşun bitti. Dayı bas. Sağa. Sonra pus.
Hadi gidelim. <laughs> Oğlum ses çok komik.
<laughs>
Kaç dakika var?
Dayı az kaldı galiba.
Hadi abicim hızlı ya. Millet geliyor. Ne oluyor? Açılıyor.
Ne oluyor oğlum?
Oh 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 oh. Düşman.
Kim sıkıyor lan?
Nereden sıktı lan? Hayır sikerim bas.
Bir yerden sıkıyormuşlar ama.
Oh.
Nice.
O güzel, bu sefer profitledik ya.
İyi. Baba. Zing zing zing.
Yeah, G G.
Olay bu baba. Ben pembe de buldum. Pembeyi hiç kaçırmıyorum ben.
Domuz gibi nefes alıyorum oğlum ya. Kulağımın içinde var ya.
Nasıl ya? Aha. Pembe Exodus modülleri.
Vallahi. I like it bitch.
Güzel.